Öncelikle en temel üslü sayımız. Eğer iki üzeri üç görürsen bunu tane diye okuyorsun. üç tane ikiyi çarp. iki çarpı iki çarpı iki yapıyorsun. Burada bu sene yeni bir şey öğrendik. Eksili sayılar. Eğer bir sayı negatif, üstü tek, yani üç tek bir sayı. Eğer tekse sonuç negatif çıkar. Eğer üstü çiftse sonuç pozitif çıkar. Buna dikkat edeceksin. Onun dışında kural zaten üç taneydi. Burada önemli bir detayımız vardı dikkat etmen gereken. Burada eğer parantez yoksa bu çift tek kuralını kullanmıyorsun. Mesela iki üzeri sana eksi iki üzeri dört dedi. Normalde ne olur? Çift kuvveti olduğu için pozitif çıkar değil mi? Fakat burada parantez olmadığı için ne yapacaksın? Bu eksiyle işin yok. Önce bunu koyacaksın. Normalde çift pozitif yapardı ama burada parantez olmadığı için bunu yazdık. Sonra iki üzeri dörde hesaplayacaksın. on altı çıkar. Bak, çift kuvvet pozitif olmasına rağmen parantez olmadığı için negatif çıktı. Tamam. Neydik? Tekse negatif, çiftse pozitif diyoruz. Tamam hocam ben burayı anladım diyorsan siliyorum ve soruyu hemen çözüyorum. Ne yapacağız? Eşleştirme yapacağız. Eksi beş şurada hesaplayalım. Eksi beş üzeri iki. Çift kuvvet pozitiftir. beşin karesi iki tane beşi çarp beş kere beş yirmi beş. Doğru mu? Evet. Eksi beş üzeri iki. Parantez yok, o zaman bu eksiyle işim yok. beşin karesi yirmi beş. Eksi yirmi beş olacakmış. Eksi on demiş. Yanlış. Sonuncusu artı beşin karesi. Bak zaten pozitiflerde sakın çift tek kuralı yapmayın, tamam mı? Bu kural sadece eksilerde geçerli. Bu normal beşin karesidir. beşin karesi yirmi beştir zaten. Bu yirmi beş olacak, ne demiş? on demiş. Bu da yanlış. Eşleşmelerden kaç tanesi doğru? Sadece bir tanesi doğru. Cevabımız B şıkkı.